Gerekli evrensel tasarım ve erişilebilirlik sağlanırsa aslında engelli engelsiz diye bir şey kalmaz. Konut otuz beş.
otuz beş, konakla başla. yedi metre ilerleyin ve sola dönün.
Bu uygulama sayesinde daha öncesinden haritalandırılması yapılan alanlarda kimsenin yardımı olmadan kendi başınıza istediğiniz şekilde devam edebileceksiniz.
Kapalı ve açık alan sesli yönlendirme sistemimiz görme engelli kardeşlerimizin İstanbul Büyükşehir Belediyesi Engelliler Müdürlüğü'ne bağlı dokuz merkezimizde akıllı telefonları vasıtasıyla bu uygulamayı indirilmeleri sonucunda hiç kimseye ihtiyaç duymadan herhangi bir yere ulaşabilecekleri bir sistem. Çok özgün bir uygulama ve İstanbul tarihinde de bu bir ilk.
yüzde doksan beş görme engelliyim. Uygulama olmadan önce yanımda gören birini ya da orayı bilen birini alıyordum sürekli. Tek başıma gidemiyordum ama uygulama sayesinde rahatlıkla gidebiliyorum artık.
İnsanlarla aranızdaki farkı kapatmanızı sağlıyor bu uygulamalar.
Görme engelli bireylerin hayatını kolaylaştıracak olan KAYS uygulamasını şimdi birlikte test edelim. Şu anda Şile Engelliler Kampı'ndayız ve yanımda Çağatay var. Çağatay yemekhaneye gitmek istiyor. KAYS uygulamasına sesli komut vererek kendisini yemekhaneye götürmesini isteyecek.
Yemekhane başla diyorum.
Yeme, yemekhane, düz devam edin. yetmiş bir metre ilerleyin ve sola dönün.
Şu an bina içine giriyormuşum, onu söyledi.
Navigasyona devam etmek için.
Ve yemekhaneye geldik.
Çağatay kimseden yardım almadan tek başına KAYS uygulaması sayesinde yemekhaneye ulaşmış oldu.
Hoşuma giden bir özelliği daha var uygulamanın. Aynı yerde kalan bir arkadaşınızla konum paylaşabiliyorsunuz. İki görme engelli de çok rahat birbirini buluyor bu şekilde.
on altı milyon için çalışıyoruz.